Alex nerede Alex? Yemek yiyeceğiz şimdi. Yer sofrasında yiyorum ben. Çok seviyorum. Masa... <laughs> Alex'i gördünüz mü? Ne yapıyorsun oğlum? Medine'ye varamadım. Gül koku. Anneanneme benzedim lan. <laughs> Yetim kızın <laughs> Lan çık şuradan. Luna. Gel kızım. Alex çıkar mısın? Alex. Şş, bana bak. Bu Allah'ı. Vallahi seni yerim o. Vallahi seni yerim bak. Bak seni vallahi ısırırım seni. Isırırım seni. Dur baba. Bak Alex canım acı yapma. Kıs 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 kıs. Kıs kıs kıs.